Sevgili koçlar ve yükselen burcu koç olanlar, yirmi dört otuz Haziran haftası haftalık burç yorumlarına hoş geldiniz.
Dolunay
Etkili bir hafta ve Güneş'in Yengeç burcuna geçmesiyle de Yengeç transitinin e, Koç burcu üzerine olan etkilerini inceleyeceğiz bu videoda. Dolunayın etkisi yedi Temmuz'a kadar, Yengeç burcunun etkisi de bir ay sürecek. Bu süreçte aile ve ev konularınız gündemde olacak.
Yeni bir ev sahibi olabilirsiniz sevgili koçlar. Ailenizdeki bir problem olumlu olarak sonuçlanabilir. Aile mülkleriyle ilgili bir sorun bu dönemde çözülebilir. Bir taşınma söz konusu olabilir. Tek başına yaşamaya karar verebilirsiniz ya da bu dönemde evden çalışmaya karar vermeniz de gündemde olabilir. Size miras kalan, bugünlere getirdiğiniz özelliklerinizi nasıl değerlendirdiğinize odaklanabilirsiniz. Rahatsızlık duyduğunuz, sizi baskıladığını ya da engellediğini düşündüğünüz davranışları tekrarlamadığınızdan emin olmalısınız. Bu davranışlar her zaman ve gerçekten koruyucu olmayabilir. Dolayısıyla kararlarınızı, tercihlerinizi neye göre belirlediğinize dikkat etmelisiniz. Bu bir aylık süreçte ailenin e, yengeç transitinden bahsediyorum. Güneş Yengeç burcuna girdiği için Koç burcuna olan etkilerinden bahsediyorum. Bu bir aylık süreçte ailenin e, güvenliği ve geleceği hakkında yeni kararlar alabilir, yeni hedefler belirlemek isteyebilirsiniz. Gayrimenkul alım satım işleri yapmanız söz konusu olabilir, evlenebilir. Eğer çocuk düşünüyorsanız bu konuda güzel haberler alabilirsiniz. Taşınma, ev değiştirme konuları gündeminize gelebilir. Uzaktaki aile bireyleri sizi ziyarete gelebilir. Ebeveynleriniz ile geçmişten gelen sorunları masaya döküp bir çözüm bulmak için tartışmanız da mümkün. yirmi iki Haziran'daki Oğlak Dolunay'ının da etkisiyle özellikle aile büyükleri veya otorite figürleriyle yapacağınız konuşmalar önem kazanıyor. Eğer bir bu figür sizseniz sevgili koçlar, yanınızdaki kişiler için yeni fikirleriniz olabilir. İş bitirme, kurma arayışlarınız, devletle ilgili süreçleriniz meyvesini verebilir. İş ve sosyal arkadaşlıklar noktasında da dengeyi kurmayı öğreneceğiniz bir süreçtesiniz.
Sevgili koçlar, yirmi iki Haziran Oğlak Dolunayı etkilerini kariyeriniz, hedefleriniz ve aile hayatınızla ilgili konularda e, gündemleriniz olacak. Kariyeriniz ve statünüzle ilgili önemli değişimler, başlangıç ve bitişlerle karşılaşmanız olası. Hedeflerinizin daha gerçekçi bir zeminde şekillenmesi ve planlamalarınızın daha uzun vadeye yayılması söz konusu olabilir.
Sınırlarınızın farkına varmanızı ve adımlarınızı bu doğrultuda, bu sınırlar doğrultusunda atmanıza neden olacak olaylarla karşılaşabilirsiniz. Dolunayın enerjileriyle birlikte evlenmek, boşanmak, emekli olmak veya kariyerinizle ilgili yön değişiklikleri gündeminize gelebilir. Bu konularla ilgili planlarınız varsa gelişmeler hız kazanacak, belirsizlikler netleşecek. Görev ve sorumluluklarınızın yoğunlaştığı bu süreçten geçebilirsiniz ve durum aile bireylerinizle olan etkileşimlerinizi, onlara ayırabileceğiniz zamanı azaltabilir. Aile fertleriniz kendilerini ihmal ettiğinizi düşünebilirler. E, çocukluk anılarınıza gidebileceğiniz bir dolunay, e, anılara dalacağınız ve bu halinizin de dışarıdan görünür olacağı ancak bu duygularınıza bu defa farklı ve daha mantıklı yaklaşımlar geliştireceğinizi söyleyebilirim. Eski ve konfor alanınızı da çok da bozmak istemeyecek fakat farklı olarak ne yapacağınızı da düşüneceğiniz bir dolunaydasınız. Dolunay etkili bir haftadasınız. Aile içinde maddi konuları bir sonuca bağlamaya çalışacak. Gayrimenkul alım satımı konusunda da süreçler yaşayabileceksiniz. Rüyalarınızın ve sezgilerinizin artacağı bir haftadasınız. Duygusal olabileceksiniz. Taşınmanız gündeme gelebilir. Kariyerinizde bir süredir beklediğiniz bir projeniz varsa bu netleşebilir veya işinizden ayrılabilirsiniz. İş hayatınıza dair uzun vadede gündeminizde yer olacak şekilde kararlar vermenize neden olabilecek bir dolunay etkili bu hafta. E, dolunay kariyer hayatınızla ilgili size dönüşüm yaşatmaya kararlı. Dolunay esnasında da birçok uyumlu gezegen açısı yer alıyor. E, kimi koç burçları da biriken sorumluluklardan dolayı dolunay zamanını gergin ve agresif olarak geçirseler de iş yükünü hafifletmek ve sorumlulukları kolay hale getirmek için destek verecek olan bir dolunay deneyimleyecekleri görünüyor. İş bekleyen veya terfi bekleyen koçlar için de bir tamamlanma ve neticeye varma görünüyor sevgili koçlar. Özet olarak dolunay etkili bu haftada siz kariyeriniz, statünüz, hedef ve amaçlarınızı sorgulatıp bu anlamda bir muhasebe yapabilirsiniz. Bugüne kadar ne yaptım? Bundan sonra ne yapmalıyım? Hangi sorumlulukları almalıyım gibi düşünceler ve planlamalar içinde olabilirsiniz. Kiminiz bir görev, iş tanımı, statü veya kariyer kaynaklı bir ev değişimi yaşayabilecekken, kimi koçlar da kariyer yolunda uzun bir süredir beklediği bir sonucu alabilir veya işten ayrılma süreci yaşayabilir. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Şimdiden teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.